Selamünaleyküm kıymetli takipçilerim. 18 Temmuz 2023 günlerden çarşamba, arılarımı kontrol ediyorum. Geçen de buna kara kovan atmıştım. Arılar gayet güzel görünüyor. Şöyle şurayı bir yakından bir çekelim. Yakından yakından. Şöyle bir kontrol edeceğim arımızı. Nasıl bal durumumuz? İnşallah güzel bir şekilde sezonumuz göstersin inşallah arkadaşlarımıza. Emeğinin karşılığını Rabbim versin inşallah. Evet arkadaşlar, güzel bal atmış. Yavru da var. Gayet güzel de bal akıyor. Çok şükür. Ay maşallah maşallah. Şurada bir yüksük var. Onu bir bakayım şöyle. Sanki bir şey yok çok şükür. Gayet güzel balı gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle bir bakayım. Bir bakayım arkadaşlar. Bunu yeni koydum. Ay maşallah maşallah. Sübhanallah. Örmeye devam ediyor. Hatta küçük ballar da gelmiş. Gayet de güzel gözüküyor. Evet. Aynen inşallah. Evet. Geçelim. Ve şuna bakacağım.
Gayet güzel. Balı da gelmiş. Gayet güzel. Evet. Güzel bal geliyor. Bir de şuna bir bakacağım. Son çerçeveye bir bakayım. Evet. Buna da bal gelmiş gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Her şey kontrolde. Bismillahirrahmanirrahim. Kapatacağım. Evet.